Klezmer orkestrası nasıl? Olur mu?
Bence olur, güzel fikir.
Tamam, arıyorum o zaman.
Hadi.
Selam. Ne yapıyorsun Esin?
Ne yapayım işte, şu salon için orkestra ayarlamaya çalışıyorum.
Ha. E, tamam, Sanem bakıversin ona. Ben de e, Niko'yla Selo'ya devrettim işleri. Gel hadi biz biraz gezek hadi.
Vallahi hayır diyemeyeceğim, olur mu?
Olur olur.
Hadi gel. Çantanı aldın mı?
Çantam şurada alacağım.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Seninle nişanlı olarak son gecemiz bu. Artık karı koca olacağız. Benim gözüme uyku girmez bu gece.
Benim de. Ya şimdiden çok heyecanlıyım, kalbim çarpıyor.
Biliyorum. Bizim kalplerimiz birlikte çarpıyor.
Bundan sonra da ömür boyu birlikte çarpacak.
Seninle mutlu bir yuva, küçük bir dünya kuracağız. Çok güzel oldu.
<laughs> Ya çok da güzel olmadı. Ama bir gıdım kar var, ne yapayım? Yani imkanlar el verdiğince.
Ya bence gayet güzel. Hatta bu benim hayatımda gördüğüm en güzel kardan
Aile.
aile. Evet, kardan aile.
Bu baba, yani sen. Bu anne, yani ben. Bu da kızımız ve oğlumuz. Onlara hemen şimdi burada birer isim verelim mi?
Olur ama ya bir oğlumuz ve bir kızımız olmazsa?
Olsun. Sonuçta hayal ediyoruz değil mi? Buraya da hayal etmek için gelmiştik zaten.
Doğru. Gerçek olmasını dileyerek hayal ediyoruz ve bir isim koyuyoruz.
Ne yapıyorsun?
Yazı tura atıyorum.
Yok artık. Çocuklarımızın ismini yazı turayla mı belirleyeceğiz ya? Biz versek isimlerini olmaz mı?
Yok be, öyle değil. Şimdi yazı kız, tura erkek. İlk isim sende. Yazı gelirse kızımızın, tura gelirse oğlumuzun adını koyacaksın, tamam?
Tamam hadi.
Evet, yazı. Kızımız sende.
Tamam. Serçin.
Serçin. Güzel isim. Anlamı neymiş?
İtiraf edeyim, daha önce düşünülmüş bir isimdi. Anlamı seçkin, çok özel olan.
Şimdi sen de oğlumuza isim ver.
Vereyim. Ama hani sen bana bir söz vermiştin ya.
Ne sözü?
Hani bana bir sırrını söyleyecektin ya.
Tamam, haklısın. Ee, sana bahsetmiştim ya hani ben lisedeyken buraya sık sık geliyordum diye. O geldiğim sefer bir gece böyle uyku tutmamıştı. Çıkıp kardan bir aile yapmıştım. Tabii o zaman belime kadar kar vardı. Bayağı kocaman bir aile yapmıştım. Sonra kendi kendime söz vermiştim. Buraya tekrar geleceğim ve bu kardan aileyi evleneceğim adamla beraber yapacağım diye. İyi ki sensin. İyi ki yanımdasın.
Ne güzelsin be. Ya ben bu kardan çocuklarımızı o kadar benimsedim ki... Yani neredeyse benim tavuklar kadar gerçek oldu bunlar. Yani şimdi burada bir gürültü yapsalar, seslenseler falan hiç şaşırmayacağım.
Hadi oğlumuza isim verecektin.
Deniz.
Deniz. Biliyordum.
Nereden biliyordum ben?
İçime doğdu. Zaten öyle olacak. Önce içime doğacaklar. Şevkat bence şimdi oldu. Artık evlenebiliriz.
Ya ben bunu daha önce yapmıştım. Ama müsaade edersen şimdi burada bir kez daha yapmak istiyorum. Hiçbir kar tanesi ötekine benzemez. Ve hiçbir kar tanesi havada birbirine değmez. Kar taneleri çok narindir. Nefesinle bile eriyip kaybolur. Ama kar taneleri hayatı durdurabilir. Yolları kapatır mesela. Ben seninle kar gibi tertemiz bir hayata başlamak istiyorum. Sen, ben, ikimiz. Aşkımız zamanı durdursun. Hep bu anda kalalım. Seni çok seviyorum Esin.
Benimle mutlu bir yuva kurmak, çoluğa çocuğa karışmak, bir yastıkta kocamak ister misin? Benimle evlenir misin?
Evet!
Sus kız, çığ düşecek.
Öpmezsen bir daha bağırırım.
Senin kardan hayallerini birlikte gerçekleştireceğiz yavrum.
Ellerimi hiç bırakma, tamam mı? Yoksa mutluluktan uçabilirim. Ben hala inanamıyorum. Yarın evleniyoruz. Sevgilim, çok mutluyum.
Ben de. Özel numara.
Tamam, açma lütfen.
Ama merak ettim şimdi, belki önemli bir şeydir. Ne var lan? Kimsin?
Bir dost. Yarın sizin düğünde cinayet çıkacak. Haberin olsun.
Ne diyorsun lan sen? Ne cinayeti?
Ne cinayeti ya? Şevkat, ne oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.